Yukarıda f fonksiyonu grafik verilmiştir. Buna göre f bileşke f'de x eksi üç eşittir üç denklemi sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır? Yazalım. Ne diyor? Fx'de işleme girmiş. F'de x eksi üç. Sonuç üç çıkmış. Bunu alalım. X yerine yazalım. F'de fx eksi üç üçe gitmiş. Şimdi düşünelim. F'de kaç üçe gider? F'de sıfır üçe gider. Bu nokta zaten sıfıra üç noktası. F sıfır üçtür. O zaman içerinin ne olması gerekir? İçerinin sıfır olması gerekir. Buradan F'de x eksi üçün sıfır olmasını bulduk. O zaman f kaç sıfırdır? Onu düşünelim. Bir kere f beş sıfırdır. F eksi bir sıfırdır. F eksi bir sıfırdır. O zaman içerisi yani x eksi üç ya eksi bir olmalıdır. Ya da x eksi üç bir olmalıdır. Ya da x eksi üç beş olmalıdır. Buradan x eksi üçü öbür tarafa atarsak iki çıkar. Buradan x dört çıkar. Buradan da x sekiz çıkar. Toplayınca da on dört bulunur. Doğru cevap A seçeneğidir.